Merhabalar, Beetekno kanalına hoş geldiniz. Ben Beetekno'dan Zafer. Bugün sizlerle Asus Tuf Gaming A15'i inceleyeceğiz. Kendisi piyasadaki çoğu oyunu oynatabilmesiyle, dayanıklılığı ve performansı ile dikkat çeken bir laptoptur. İsterseniz özellikleriyle devam edelim. İlk başta işlemcisine baktığımız zaman AMD Ryzen 7 7735HS işlemcisiyle yüksek hızlı ve akıcı bir oyun deneyimi sağlayabilmekte. Ayrıca işlemci 8 çekirdek ve 16 sanal çekirdeğe sahip olmakta. Böylelikle çoklu görevlerde oldukça iyi performans göstermektedir. Grafik kartı olarak Nvidia GeForce RTX 4060 içerdiğini görmekteyiz. Bu grafik kartı ayrıca DLSS 3 ve Nvidia Reflex gibi teknolojileri de desteklemektedir. Bu grafik kartı ile güncel hikaye tabanlı oyunların çoğunu oynayabileceksinizdir. Ekran olarak baktığımızda 15.6 inç Full HD IPS ekran 144 Hz yenileme hızı bizlere sunmaktadır. %100 sRGB olduğunu da belirtmek isterim. Depolama özelliklerine baktığımızda öncelikle 8 GB DDR5 bir RAM ile gelmektedir. Ekstra bellek yuvasına sahip olduğundan 32 GB'a kadar yükseltilebilir. Günlük kullanım için oldukça yeterli olacaktır. Lakin yüksek ayarlarda oyun oynamak istiyorsanız yükseltmenizde fayda vardır. SSD olarak 512 GB 4.0 bir SSD içermektedir. İsterseniz biraz daha dayanıklı ve taşınabilirlik konusuna değinelim. Askeri dayanıklılık standartlarına uygun olarak tasarlanmıştır. Yani zorlu koşullara ve darbelere karşı oldukça dayanıklı olduğu belirtilmiştir. Tasarım konusunda ise 354 mm genişlik, 251 mm derinlik, 2.20 kg ağırlığa sahip olduğu belirtilmiştir. Çevre giriş birimleri olarak 2 adet USB 3.2, 2 adet USB Type-C, 1 adet HDMI ve Ethernet portu olduğunu görmekteyiz. Wi-Fi olarak Wi-Fi 6 teknolojisini, Bluetooth olarak da Bluetooth 5.3'ü desteklediğini görmekteyiz. Şarj özelliklerine baktığımızda 4 hücreli Li-ion pil kullanıldığını ve uzun ömürlü bir kullanım olduğunu görmekteyiz. Hızlı şarj özelliği ile 30 dakikada %50 şarj imkanı bizlere sunmaktadır. Klavye olarak da tek bölgeli RGB aydınlatmayı bizlere sağlamaktadır. Ekstra olarak sizleri birkaç konuda bilgilendirmek isterim. 8 GB RAM ile oyun oynadığınız takdirde oyunların çoğunu optimal bir şekilde oynayabileceksinizdir. Lakin hikaye tabanlı yüksek oyunlara baktığımız zaman RAM'inizi yükseltmeniz sizler için oldukça faydalı olacaktır. USB girişlerinin bir tık az olduğunu sizlere belirtmek isterim. USB 3.2 girişlerinin 2 adet olduğunu, bunlarda mouse ve klavye taktığınız takdirde ekstra bir işinizi takamayacağınızı belirtmek isterim. Bununla birlikte 512 GB SSD'yi de sizlere söylemeden edemeyeceğim. 8 GB RAM normal oyunlarda sizlere optimal bir şekilde oyun deneyimi sunabilecektir. Lakin yüksek ayarlarda oynamak istediğiniz takdirde hikaye tabanlı yüksek GB olan oyunlarda sizlere yeterli desteği sağlayamayacaktır. Bundan dolayı RAM'inizi yükseltmenizde oldukça fayda vardır. Oyun severler için birkaç bilgi daha verecek olursam, yüksek grafik ayarlarında fanın oldukça sesli bir şekilde çalıştığını belirtmek isterim.
Düşman silindi.